Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili yaylar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, bu falı zamansız zamana niyet aldım. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak sevgili dostlarım. Hazırsanız başlamak istiyorum. Dilekler tutulsun. Fincanınıza odaklanın ve ben de yorumlamaya başlıyorum. Şöyle fincanımı açıyorum. Evet, sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine. Şimdi, evet, bir şey sizi çok üzmüş ve duygularınız tamamen karışık bir hale gelmiş. İki durumdan bir tanesini tercih etmek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Ama çok güzel bir kuş. Bakın burada arkadaşlar çok güzel bir kuş çıkmış. Yani şöyle siz de görüyor musunuz? Güzel bir haber geldi gelecek. Hatta böyle bir kapıyı açıyor yani bu haberin gelişiyle birlikte. Yani ne olabilir bu? İşle ilgili bir haber bekliyorsanız gelecek, bir kısmetle ilgili bir şey olabilir. Aşk hayatınızla ilgili olabilir ama belli ki güzel kapılar açacak gelecek olan bu haber. Hayırlısıyla sevgili yaylar. Şimdi biraz bu ara mesela kendinizi eskisinden farklı hissediyor olabilirsiniz. Eskiden daha dışa dönük, işte daha etrafta böyle arkadaşlarınızla daha iletişimler halinde bir hayatınız vardı. Ama bu ara biraz kendinizi çekiyorsunuz. Bu ara biraz yalnızlaşıyorsunuz. Daha böyle yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kendinizi değişiyor hissediyor olabilirsiniz. Ama bu bir dönem. Dönemsel bir şey. Geçecek, merak etmeyin. Yalnız kalmak belki bir dönem isteyebilirsiniz ama bu şekilde devam etmek istemeyeceksiniz. Ee, yeni birisiyle tanışacaksınız, bazılarınız için söylüyorum. Ee, özellikle yalnız olan arkadaşlarım, gerçekten çok böyle beğenebileceğiniz, sevebileceğiniz birisiyle tanışacaksınız. Hayatınıza yeni biri girebilir. Ee, bunu birkaç hafta içerisinde ya da birkaç ay içerisinde e, görüyorum arkadaşlar. Yoğun bir e, duygu durumu var böyle karşılıklı olarak birbirinize karşı. İlk görüşte aşk da olabilir, her şey olabilir arkadaşlar. Olmaz olmaz dememek lazım. Şimdi bu arada maddi konularınızla ilgili biraz düşünceli gördüm size. Borç verdiniz veya borç aldınız. Bir şeyin geri dönüşü düşündürüyor sizi. Olacak mı, olacak mı? Borcunuz varsa ödeyebilecek miyim diye düşünüyorsunuz. Ya da bir e, borç verdiniz, geri gelecek mi diye düşünüyorsunuz. Parasal yönden konularınız iki vakte kadar çözümlenecek. Özellikle bu borç alışverişi, ödemelerle ilgili konular. İki hafta var, iki ay var. Ee, bazılarınız için iki haftalık bir süreçte, bazılarınız için iki aylık bir süreçte çözümlenecek demektir. Çünkü iki vadeler göstermiş arkadaşlar maddi konularınızla ilgili.
Ciddi bir ilişkisi olan arkadaşlarım varsa veya evliliği olan arkadaşlarım varsa arkadaşlar <clears throat> yeni bir döneme giriliyor. Yani ciddi bir ilişkiniz varsa evlilik kararı alabilirsiniz. Evliyseniz e, yeni kararlar alabilirsiniz. İşte taşınma, ev değiştirme, farklı bir şeyler, farklı bir, bir durum içerisinde olmak isteyebilirsiniz. Eğer birisini seviyorsanız, aklınızdaysa ve ayrıysanız arkadaşlar, onunla ilgili de şunu söyleyeyim size. Aynı duygular karşılıklı. Yani siz ne hissediyorsanız karşınızdaki insan, aklınızdaki insan da size aynı şeyleri hissediyor görünüyor. Ne yaşıyorsanız o da yaşıyor, ne hissediyorsanız o da hissediyor, ne kadar özlüyorsanız o da sizi özlüyor arkadaşlar. Bayağı yoğun görünüyor bu anlamda. Ee, şimdi bu arada bazılarınız arkadaşlar böyle bir sınava mı hazırlanıyorsunuz, bir işle ilgili bir şeye mi hazırlanıyorsunuz, yeni bir kapı var ve orada duruyorsunuz. Yani bu iş olacak, olmalı diyorsunuz. Biraz da sanki e, hırs yapmışsınız. Belki defalarca denediniz, belki defalarca denemek istiyorsunuz. Bu iş olmalı, evet ben bunu istiyorum, bu işin olmasını istiyorum diyen arkadaşlarım, başarılı olacaksınız. İş konularınız, kariyer konularınız, hırs yaptığınız konularınız, yani genellikle güzel dönüşümler olacağını gösteriyor arkadaşlar. Bakın sınav varsa eğer, sınav, mülakat gibi konularınız varsa başarılı olacaksınız. Özellikle Ocak ayına işaretler var. Yani e, Ocak ayı itibariyle değişecek durumlar var hayatınızda ve bunun iş alanınızla ilgili çoğunlukla olduğunu görüyorum. Şurada bir düşmanınıza galip geldiniz. Bakın böyle çok sinsi, çok içten pazarlıklı birisi var. Nasıl da böyle şişmiş arkadaşlar, bir şeylere kıskanmış kıskanmış, bir şeyleri bozmak istiyor, bir şeyler gelip size söylemek istiyor da böyle içinde şişiriyor bazı şeyleri. Böyle kıskanç, fesatlanan, hasetlenen bir insan. Öyle bir kişi görüyorum ama bu kişiyle ilgili bakın kendi kendine zararı var bu kişinin, size bir zararı olmaz. Hatta duyacaksınız, bileceksiniz, kendi kendine olan zararını e, öğreneceksiniz. Yaşça büyük birisi görünüyor. Varsa ailenizden birisi ya da etraf, yakın çevrenizden birisi, yaşça büyük birisi arkadaşlar, ya haber bekliyor sizden, ya özlemiş görmek istiyor sizi, ya da bir şey var ki sizden bir beklentisi var, söyleyebildiği ya da söyleyemediği. Ona gidiyorsunuz ya, böyle onun, onun için bir şey yapacaksınız. Böyle yaşlı birisi olabilir ya da olgun birisi olabilir, sizden biraz büyük olabilir. Ona destek olacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yay burcu dostlarım.
Temiz temiz güzel güzel haberleriniz var. on gün içerisinde güzel telefon konuşmalarınız var. Sevinç gözyaşınız burada da göründü arkadaşlar. Belli ki böyle ani sevindirecek sizi bir şeyler olacak. Şurada bir ağaç göründü. Tam böyle haneniz önünde bir ağaç. Ferahlıktır. Hatta ben e, fincanda da söyledim. Maddi anlamda borçlarla ilgili sıkıntılı süreçler bitiyor. Bu maddi ferahlamadır aynı zamanda. Hane önünde çıkması iyi. Sadece sizin değil, haneniz içerisinde genel bir durumu e, gösterir sevgili dostlarım. Sevdiğiniz birisiyle kavga ettiyseniz, tartıştıysanız, kırdıysanız, kırıldıysanız birisi sizi barıştıracak. Hatta barıştırmak, barıştırmaya çalışan kişi çok da böyle güvenmediğiniz birisi bile olabilir. Ama arkadaşlar yani belki de çok sevmediğiniz bir insandan bir iyilik göreceksiniz, öyle söyleyeyim. Ama bu küstüğünüz birisiyle barışmakla alakalı olacak. O aracı olacak ve bir şeyleri düzeltip toparlayacak. Bayağı destek olacak bu konuda. Bir hediye hazırlıyorsunuz. Birisine bir hediye vereceksiniz arkadaşlar. Bir sürpriz hazırlıyorsunuz. Çok sevinecek karşınızdaki kişi. Ne düşünüyorsanız artık kiminle ilgili böyle bir hediye falan düşünüyorsanız bayağı mutlu olacak bunu gördüğü zaman. Ve sizin de çok özendiğinizi görüyorum bu konuda. Karşı tarafında çok böyle gülümsediğini görüyorum bu anlamda. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.